Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator'daki neredeyse her keçi alacağız arkadaşlar. Uzatmadan oyuna geçelim. İlk bu yerden başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk gördüğünüz gibi ilk arkadaşlar kraliçe keçi. Bunu almanın yolu arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Burada başladıktan sonra arkadaşlar buraya tırmanıyorsunuz. Burada bir siyah bir yer var arkadaşlar. Oraya girdiğinizde biraz hızlı girmeniz gerekiyor. Girdiğinizde arkadaşlar buraya ışınlanıyorsunuz. Bu tahtın üstüne çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar kraliçe keçi. Arkadaşlar şimdi de alacağımız keçinin adı şeytan keçisi arkadaşlar. Bunu almanız için ilk önce şimdi aldığınız kraliçe keçiyi alıp bir yere gitmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şeytan iç keçisi için buraya geleceksiniz. Tam buranın içine girip buraya keçi koyacaksınız arkadaşlar. İşte şeytan keçimiz arkadaşlar. Şeytan keçimiz hazır. Evet arkadaşlar, bu sefer anti yer çekimi keçisini göstereceğim yerine.
Evet arkadaşlar, buraya gelip burada bir delik olacak. Bunu alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada bir tren istasyonu olacak. Şuradaki yeşil bir borunun üstüne bunu koyacaksınız arkadaşlar. Atlayın arkadaşlar içine. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Yeniden yapacağız. Delik yok arkadaşlar, galiba hala orada, gidip bir bakacağız. Burada arkadaşlar içine gireceğiz. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra aşağı atlayacağız. Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Tam buraya. Bunun içine girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için de şu kırmızı pervanenin olduğu yere, ışıklı yere gireceğiz. İşte arkadaşlar anti yer çekimi keçisi. Evet arkadaşlar, anti yer çekimi keçisi. Şimdi arkadaşlar kasırga keçisi, otostop keçisi, ondalık keçi ve robot keçiye bakacağız arkadaşlar. Sarhoş keçiye de. Bunun için öbür yerlere gitmeliyiz arkadaşlar. Şehre gitmeliyiz arkadaşlar. Burada da keçilerimiz var.
Evet arkadaşlar, burada ilk olarak kasırga keçisini alacağız arkadaşlar. Kasırga keçisi olduğuna başlar başlamaz burada rüzgar güllerine yöneliyorsunuz. Burada bir vazo gibi bir şey olacak arkadaşlar. Onu tutacaksınız. Evet arkadaşlar, buralarda bir yerlerde şeytan keçisi gibi bir yuvarlak olacak. Bunu da oraya yerleştireceğiz. Başladığımız yere geri geldik arkadaşlar. Arkadaşlar vazo birden fırladı gitti. Bu kadar da arkadaşlar, keçilerimizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup da like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.